Evet, Kadıköy'den lideri yenmeye gidiyoruz. Tarık'la.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Deli soğuk ama Real'i yenmeye mani değil. Başlıyoruz. Evet, şimşekleri çakan bir İstanbul gününden yeniden merhaba. Şimdi Kadıköy'den Yeni Sahra, oradan da sekiz A otobüsüyle Real Madrid'i yenmeye gidiyoruz. Devam ki. Devam ki. Anam anam anam, çok soğuk. Şemsiye bile kafayı yedi. Real de kafayı yiyecek şimdi. Şimdi Göztepe'deyiz. Yeni Sahra'ya geldik. İnme vakti. Evet, metrodan indik. Şimdi sekiz A otobüse bineceğiz. Şuradaki tüm Fenerliler görüyor musunuz bilmiyorum. Herkes sekiz A'yı bekliyor. Herkes sekiz A'yı bekliyor. Bir durağın hepsi sekiz A. Evet hocam, ilk sekiz A'yı kaçırdık. Ağzına kadar doldu. Tam bana geldiğinde kapı kapandı. Şaşırdık mı şaşırmadık. Çok iyi. İkinci otobüste kaçtı arkadaşlar. Şaşmadı tabii. Bu sefer en öndeydim. Ee, ön kapıdaki. Şoför sağ olsun arka kapıyı açtı bu sefer de. Hayat hain, ne yapacaksın abi?
Hayat hain, ne yapacaksın abi?
Üçüncü otobüs.
Ya aslında bütün bu yaşadıklarımın sebebi bu otobüsün şoförü. Diyeceksiniz ki nasıl? Ya ben Kadıköy'deydim. Kadıköy'den bu otobüse bin dediler. Bindim, dedim şoför de işte tam kartı basacağım, bu otobüsle işte gidiyormuş falan. Dedi hızlı mı gitmek istiyorsun? Evet dedim. Dedi orada metro var. Metroya buradan in dedi, basma. Metroya bin işte sekiz A'ya bin. Bu videosunu çektiğim olayı dedi. Yap. Yaptım. Bütün durak gördünüz siz de, Fenerbahçeli dolu zaten. İki otobüs kaçırdım. Döndüm dolaştım yarım saat ıslanıp aynı otobüse bir daha bindim. Sıkışık halde. Otobüs o ilk durakta bomboştu. Sağ olsun otobüs şoförü bayağı hızlı aynı otobüse sırılsıklam şekilde beni bindirdi.
Post most her şey olduk. üç otobüs. Ve en sonunda geldik hocam ya. Real Madrid'i gömeceğimiz yere geldik hocam. Haydi arkadaşlar, ben içeri girdim. Şimdi hücum vakti. Hocam. Fener yok. O girişi. Hücum vakti.
Geldik şimdi. Eyvallah hocam. Dikkatli ol. Eyvallah. Selam Mert. Evet, çikolata da aldık. Birkaç çikolatalı gofret sevmeyen var mı aranızda bilmiyorum. Yorum yapan kişilere çikolata veriyorum arkadaşlar. Burada şu ana kadar verilen e, konuk olmuş oyunculara verilen tablolar, plaket gibi tablolar. Hidayet Oğuz Savaş, Nikola Melli, en son Milano maçında efsane Obradovic'e verilen plaketin aynısı. Bobby Dixon, Special, Jasikevicius, ünlü isimlerin hepsi var. Bobby tabi burada en öne çıkan benim için. Koca yürek. Tabii ki de efsane Obradovic. Nando'nun bize mesajı.
Gel. Neredeler ya? Gel gel. Orada. Nereden geçeceğiz? Gel geri dön.
Değerli Fenerbahçe Beko ailesi, bu sene Stada girdik hocam. Şimdi de Real Madrid'in ısınmasını bekliyoruz. Real Madrid'i sahaya gömmek için her şey uygun. Arenanın onuncu yılına özel etkinlikler var. De Colo'nun mesajında e, az önce gördünüz zaten. E, Sergio Llull şu an kaçırmıyor ama sıkıntı çıkarmaz inşallah. Melih şu anda kaçırıyor maçta atması dileğiyle. Devin Booker her zamanki gibi şovuna devam ediyor. Real'i sahaya gömmek için her şey hazır hocam. Ba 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 ba. Gidiyorlar lan hepsi. Neyse bizimkiler de atıyor hocam. Ahmet her zamanki pota altından düşürüyor. Son on dakika. Sahaya gömmeye son on dakika be.
Fenerbahçe basketbolunun kalesidir. Takım ve taraftar. Biz burada hep omuz omuzayız. Burada asla pes etmek yok. Bu salon bizim evimiz. Bu forma bizim onurumuz. Çünkü biz, çünkü biz
Her zaman
Çünkü biz
Fenerbahçe!
Şimdi yirmi numara Pierre yirmi bir numara Deshaun, yirmi üç numara Mariko,
Henry! Guduric!
yirmi beş numara Cemal, otuz bir numara Devin, otuz üç numara Akile ve kırk dört numara Ahmet.
Perde çıkışı. İsmet yazdı. Bir daha, bir daha, bir daha. Booker bir daha. Oğlum ne yapıyorsunuz?
altı dakika kaldı. on dokuz. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi bu özet gibi olacak, videonun özeti işte aslında en sonunda işte gördüğünüz videonun nasıl gidildiğini Ataşehir'e, nasıl gittiğimi daha doğrusu daha düzgün şekilde siz daha iyi şekilde gidebilirsiniz artık bu videoyu izledikten sonra. Yani metroya binmeyeceğinizi biliyorsunuz. Kadıköy'de kesinlikle binin. Her neyse, şarjım bittikten sonra yaşananlar ee, ve işte maç içinde kameraya çekemediğim birkaç nüansı not almıştım. Kısaca size onları söyleyeyim. Ee, etkinlikler ve quizler oldu. Bu onuncu yıl, e, bu benim gittiğim maç, e, o Ülker Arena'nın onuncu yılına özeldi. onuncu yılını kutluyordu Ülker Arena. Bayağı çok fazla etkinlik vardı. Benim ilk maça gidişim değil bu. E, hani bu kadar çok normalde oluyor böyle birkaç işte şey ama bu bayağı sürekli her yerde etkinlik ve işte çikolata dağıtıyorlar, sponsorlar. Her duraklamada bir şeyler dağıttılar. Normalde bir kere falan olur duraklamada işte bir şey dağıtmaları işte falan falan.
Ee, işte mesela bir etkinlik yaptılar devre arasında. İlk on beş kişiye bütün takımın imzalı formasını evlerine göndereceklermiş. İşte Q R kod okuttuk yukarıdaki tabelayı. Ee, ilk yarının sonunda onu yaptık. iki bin bir kişi katılmıştı. Ben de üç yüz altmışıncı oldum. Biraz, e, zirveden uzak kaldık ama on soru vardı işte, sekizini bildim. Ee, üçüncü ve benim mesela kendi yorumumu katacağım yer Murat Dalgıç geldi. Dediler işte Murat Dalgıç gelecek, işte kim bu diye sürpriz yaptılar işte şeyden, hesaptan, Instagram hesaplarından falan. Ben mesela şarkı söylemesi beklerdim. Çoğu kişi de birkaç kişiye daha konuştum. Herkes, e, işte şarkı söylemeliydi falan. Adam geldi, aldı böyle. İşte biz burada şunları şunları yendik, şöyle şöyle yaptık, işte şöyle şöyle İspanyollar hoş geldiniz falan dedi. Teşekkürler, iyi seyirler dedi, gitti. E, Murat Dalgıç'ın, ya affedersin, niye Murat Dalgıç geldi ki yani o zaman? Ben de çıksaydım, ben de söyleseydim. Murat Dalgıç şarkıcı değil mi kardeşim yani? Yanlış mıyım? Yorumlara yazın. Bence öyle. Dördüncüsü, zaten bunu daha çok Euroleague izleyenler, e, televizyondan bile görüyorlardır. Ama maçta inanılmaz belli oluyor. Benim bu dediğim gibi ilk Fenerbahçe maçım değil ama ilk Real Madrid maçım. Real Madrid'ler, e, televizyon göstermiyor o kadar. Hani yukarıda televizyon görüntüsünü de görebiliyorsunuz. İnanılmaz hakemle oynuyorlar. Her pozisyonda, her kendilerine aleyhine veya lehine düdükte, Laso'da dahil sürekli hakemleler. Sürekli. Lul zaten böyle yapıyorsun aa diye hemen şey, e, ver, veryan koparıyor. Gidiyor hakeme bir şeyler söylüyor filan. Ya kaç kere pozisyon izlediler. Maçta da görmüşsünüzdür. Ve bunların çoğu ya Fenerbahçe stadı olmasına rağmen bir de deplasman olduğunu düşünün. Real deplasmanı ne kadar manipüle edebileceklerini siz düşünün. Sürekli hakemler yani. Bunu bir maça gittiğinizde, Real maçına gittiğinizde canlı gözlerle daha net şekilde görüyorsunuz. Bunu da not almıştım, söylemeden edemedim yani. Delirtiyor işte bunlar. Real Madrid işte böyle adamı çıldırtıyor. Ama yine gördük sahanın sonucunda. Yani şu son olarak şunu da söyleyeyim. Bu maç sonunda hakemi de yendiğini hissediyorsunuz yani maçın sonunda Real Madrid'de kazanınca. Ee, en sonunda işte şarj bittikten sonra kısma geleyim. Şarj bitti abi. Ee, ben işte stat boşaldı falan, telefon açılır mı diye bekliyorum, açılmadı. Yani böyle son şarjı kalıyor ya bazen. Ee, ondan sonra bekledim işte stat dağıldı filan. Ben şeyler, e, İsmail abiler, İhsan abiler işte yayını kapatıyordu filan. Ben dedim yanlarına gideyim filan. Yanlarına gittim, biraz selam verdim. Abi dedim İzmir'den selamlar şöyle böyle. O da sağ olsun işte, e, o da şey, biraz konuştuk işte, selam verdi filan falan. Görüşürüz dedi, görüşürüz dedim. E, belki İsmail abi dedi bir dahaki maçta biraz daha mini bir quiz filan. İsmail abi de bunu izliyorsa biraz zor ihtimal ama belki izliyorsun İsmail abi, selam olsun. İhsan abi sana da selam olsun. Ee, onlarla bir mini quiz yaparız. Ee, onun haricinde Floyd olayına gelelim. Asıl bomba orada. Çok komik oldu bu olay. Şimdi benim şarjım bitti. E, çıkarken de biri beni alacaktı. E, aramam lazım yani telefonla. Şarjım biterken aramıştım beni şuradan al diye ama çıktığımda öyle bir yere gelmesinin imkanı yok. İnanılmaz bir trafik var.
İlk önce bir e, emanet dolu vardı. Şemsiye falan vardı ya, ben de onu verdim. Şemsiyeyi şey yapmaya gittim. E, almaya gittim. O sırada birinden aradım. Şuradayım dedi. Abi tam oradayım dedi de dışarı çıktım yine. Bu sefer oraya da gelmesinin şansı yok. Neyse bu sefer stat boşaldı. Kimse yok. Yani bayağı herkes gitti. Ben yağmur altında şemsiyeyle bekliyorum böyle. Ondan sonra işte e, bir kişi gördüm işte böyle kıvırcık saçlı bir hanımefendi. E, yanına gittim, ya kusura bakmayın dedim, işte telefonla arayabilir miyim? Şey dedi işte I can speak Turkish falan dedi. E, bu sefer ben de afalladım. Yani hiç öyle görünümü de yoktu. E, ya da belki karanlıktan bana öyle geldi. Ya işte ben de konuştum, I have to call my dad falan dedim. İşte e, tam işte verdi kadın telefonunu. Tam babamı arıyorum. <laughs> Bir anda Floyd geldi dedi. What's happening here falan böyle ama bayağı sert geldi böyle. Ondan sonra dedim abi dedim işte hemen söyledim işte telefonu çıkardım gösterdim, şarjım yok işte dedim, o yüzden bir arama yapmak zorundayım işte, o yüzden telefonunu istedim falan dedim. Ha okey falan falan dedi. <laughs> Ama ilk başta bir sert geldi böyle, abi dedim saygılar falan.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Şükran, sen Büşra'nın yanına geç bakayım.
Tamam beyim.
<laughs> Ondan sonra işte telefonla aradım işte. Ee, onlara da söyledim işte burada bir otobüs durağı varmış ne tarafta falan falan diye. İşte şu tarafta falan dediler. Ee, işte teşekkür ettim. Sağ ol, güzel maçtı Floyd dedim. Çak yaptık. Ondan sonra görüşürüz dedim. Atladım arabaya. Geldim. Bu kadardı Floyd olayı da. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle vlogların ben de bu ilk vlog deneyimim. Çok maça giderim ama ilk kez böyle bir şey çekmeye çalıştım. Ee, kendi aracımla gittiğim bir vlogu da çekebilirim veya aynı bu şekilde de çekebilirim bir dahakine. Ee, bu vlog hoşunuza gitti mi? Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Böyle vlogların gelmesi için yorum, beğeni her zaman sizin elinizde bunlar. Ee, gösterin ki ben de daha çok çekmeye çalışayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.